Ha, okey, anladım. Anladım abi. Beyaz Jackson'lardan e, fena değildir o zaman ya. Ona bir bakarsın, imkanın olursa başka yere çekersin. E, ama olmadı böyle kalsa da olur. Araları kullanmayıverirsin.
Ya işte kullanamıyoruz işte. İçeriden e, bir ara değiştirdim dedim ya. Düğme koydum arka tarafından basmalı düğme.
kırk yedi binen seyirci için Türkiye Anadolu bütün okulları ve
Çok kaba oldu ya. Ahmet o yüzden bir daha aynı düğme yerine koydum.
Sağ olunuz. Ankara'da
Okey. İyi iyi, fark etmez canım. Böyle de idare ediyor. Ara frekansları kullanmazsın dediğim gibi. Ne var ne yok abi. Kadir'i görüyor musun Kadir'i sizin orada?
Ya Kadir'e vallahi uzun zamandır yani Türk Halk Partisi'nde bir darıldı, darıldı mı bilmiyoruz.
Kazaya sebebiyet vermeden
Ne olduğunu da bilmiyoruz ha. Vallahi ne geliyor ne gidiyor. Eskiden devamlı gelirdi giderdi yanıma. Cihaz alırdı, cihaz götürürdü. Muhabbet etmeye gelirdi. Ama arkadaş bayağı
Ha, okey. Oldu ya. Önemli değil. Ee, bilmiyorum işte aranızda bir şey var mı yok mu? Ee, selam sarkıt diyecektim. Neyse, sağlık olsun, önemli değil. Ee, sen ne yapıyorsun, nasılsın? İyisindir inşallah. Sağlık sıhhat yerindedir.
Hamdolsun vallahi sabah kahvaltını yaptım. Baktım yansıma var. Çok baskı var. İkidir de üç dört tane link çalışıyor. Bastığı zaman gelen ses kesiliyor. E işte cevap da veremiyorsun. Zor. Pazar işte bugün pazar. Ne yapalım vakit geçiriyoruz. Hava da güzel. Kadir bana yirmi kilometre. Havadan tesisten görüyor ama T V'de kullanmıyor amatör olunca. E bizde hem amatör var hem T V var. Biz bırakamadık.
Abi amatörlük iyi bir şey tabii de ama C B'nin yeri apayrı be ya. Amatör ehliyetin de olsa C B'den ayrılmak doğru bulmuyorum. Ben arada bir en azından C B'ye on bir metreye de inip şöyle bir arkadaşların halini hatırını sormakta fayda var diyorum. Ee, tabii ki bazı arkadaşlar işte ne bileyim amatör ehliyeti alınca amatörlüğe e, şey yapıyor, daha fazla özen gösteriyor. C B'yi unutuyor bu arada. E, sağlık olsun, ne diyelim, yapacak bir şey yok abi. Böyle idare edeceğiz. Ee, şöyle söyleyeyim, bir rapor sallar mısın bu tarafa? Kütahya'ya nasıl sinyal atıyoruz buradan Almanya'dan, Hannover'den Fatih?
Ahmet şu anda bana e, dokuz artı otuz geliyorsun. dokuz artı otuz. Modülasyon mükemmel. Hiç kayma yok. Düşme yok. Mükemmel bir şiddet ve modülasyonum var.
Ha, okey abi, sağ ol. Ee, ağzına sağlık. Gerçi bendeki bilmiyorum da ben de bir Albrecht cihaz kullanıyorum. Ee, ibreli değil, lambalı. Ee, sen buraya onda beş lamba yakıyor diyor. Ama tahmin etmiyorum, fazladır. Yanlış gösteri olabilir. Çünkü e, ayna gibi, cam gibi bir modülasyonum var. Pırıl pırıl geliyor bu tarafa, tertemiz yani. Ee, sanki dediğin gibi senin de dokuz artı otuz şiddetinde bir modülasyon e, sinyalın var gibi. Öyle net geliyor. Hatta bunu şimdi kayıda çekiyorum.
E, bizim sayfaya e, Face'e atacağım. Oradan da kendin de dinleyebilirsin yani.
Tamam tamam estağfurullah, zaman zaman yüksek oluyorum. Ara sıra oralara giremiyorum. Şu anda konuşta buyurlarım da Ahmet. Güzel, ben şu anda normal kırk watt civarında iki yüz iki watt metreye bakıyorum. O civarlarda gösteriyor.
E, okey, kırk watt. E, doğrudur. Ben biraz fazla e, sallıyorum. Şu anda aşağı yukarı e, nasıl diyeyim sana e, yüz on yüz yirmi watt.
Serkan Güvenç, Alkış, Ferhat Ünser,
E, tek lambalı zaten yüz on yüz yirmi watt civarında bir e, watt sallıyor.
Oğlu Emir Karaköy, Yalnız bize Güvenç ve
Tamam.
Mükemmel, mükemmel Ahmet'im, çok mükemmel.
Oğulları Arda Çakmak için geliyor.
Yani gelişin şahane.
Bizler de bu unutmuyoruz. Bakalım sırada Selam Radyo'da Kapıcı Akşar'dan Bursa Özel ve
Gerçekten mükemmel. Daha ne olsun, yeterli.
Aynen abi, aynen. Ben de aynısını diyorum. Yeter.
bir dinliyoruz.
Allah e, ne bileyim daha ziyadesi de e, fazla gerek yok yani.
Tüm Sıradaki üzere
Bu kadar görüşüp duyuştum mu yetiyor, tatmin ediyor.
Orhan Sevim Akgüz, kardeşleri Mehmet ve eşi Ayşe Afşar'a, bütün Orhanoğulları, eski Güneşler köylülerine, Çamlıca Mahallesi sakinlerine ve size hayırlı akşamlar diliyorum diyor.
Vallahi en güzeli bu. Ya bir ara binlik altı ay kullanabildim Ahmet. Altı ay sonra eve bastılar. E, e, de almadılar. Allah'a şükür almadılar.
Kahramanmaraş'ta Cengiz İstekler başlayacak Kütahya'dan dinleyeceğimiz Yıldız'da.
Bunu dediler Kütahya sınırından düzelip satacaksın dediler. Ben de Malatya Egemen'e sattım.
İşte bugün.
Onu Mersin Delikücek'ten almıştım. E, dokuz yüz marka. altı ay kullanabildim. E, zevk vermedi. Tamam güzel, çok güzel ama rahatsız ediyor.
Doğru doğru abi. <laughs> O dört lambalılar acayip felaket. Sağa sola çok sarkıyor. Gerek yok. Ufak yüz watt, yüz elli watt atan bir e, ilave oldu mu yetiyor. E, provokasyon sağlam oldu mu hatta ona bile e, acet yok yani, tamam.
Evet evet aynen öyle ya. Atmosfer güzel olduktan sonra elli de yetiyor, yüz de yetiyor. Vallahi yetiyor abi. Sarkmıyor. Sağa sola sarkmıyoruz eskisi gibi. Hadi eskiden ayağından giriyorduk ama belki ondan sarkıyorduk.
Abi şu anda görüşenler de var herhalde. Yabancı uyruklular geldi. E, zaman zaman etkiledi. Farkına da varacağım videoyu izlersen. Neyse oldu e, Sayın e, Kütahya Fatih abi, duyuştuğuma tekrardan sevindim. Sesini duymak güzel. Allah'a emanet ol diyorum. Şimdiden tekrardan Kurban Bayramı mübarek olsun. Bir arzun dileğin var mı tarafımdan?
Ahmet'im canının sağlığı. Teşekkür ederim bu görüşmeye. Allah işini gücünü rast gelsin. Senin de bayramın mübarek olsun.
Gönül dostlarına, bütün arkadaşlara selamlar, sevgiler.
Eyvallah abi. Sağ ol, Allah razı olsun. Buradan da aynı dileklerle bölgene kucak dolusu selam saygı diyorum Kütahya'ya. Ee, Sayın Kütahya Fatih Merkez, PASAKÖY Merkez, Hannover, Batı Almanya. Tamam abi, normal iki birdeyim.
Tamam, yetmiş üçler. Allah'a emanet olun.